Biliyorsunuz son periyot bizim adımıza iyi geçmemişti. Puansal manada geri kalmanın yanında bu periyotta yavaş yavaş bunun da moral bozukluğu psikolojik olarak da negatif etkiler bırakmaya başlamıştı üzerimizde. E bu maç bizim adımıza hem puan anlamında çok önemli bir karşılaşmaydı her maç olduğu gibi, hem de yavaş yavaş aşağı doğru inmeye başlayan moral motivasyonumuzu tekrar yükseltmek, yeni bir başlangıç yapmak adına çok değerli bir maçtı. Rakibimiz de ligin en formda takımlarından bir tanesi olan Kayserispor'du. E, bu düşüncelerle maça hazırlandık. Niyetimiz rakibimize oyun içine girersek önde baskı yapmaktı. Onların yapacağı önde baskıyı dönem dönem pasla, dönem dönem de direkt toplarla aşmak gibi bir planımız vardı. Sahaya baktığınız zaman bugün evet daha çok isteyen, daha çok pozisyona giren, daha fazla ikili mücadele kazanan bir Rizespor vardı rakibine oranla. E, Kayserispor'un da tabii ki hücum hattında önemli oyuncuları var. Nazon, Boumarte, e, Cardozo, Mane ve e, tecrübeli orta saha oyuncuları. Hatta beklerinden Gökhan ve Hasan Ali de hücumcu. Yani her an çok tehlikeli bir takım. Onlar da pozisyon buldular mı? Evet buldular. Uzun süre sonra gol yemememiz bizim adımıza sevindiriciydi. E, dediğim gibi bence e, sahadaki oyunun karşılığı e, bir galibiyet aldık. E, umuyorum bizim için e, yeni bir başlangıç olmuştur. Bunun vereceği, bu üç puanın vereceği moral ve psikolojik rahatlamayla puan olarak asla rahatlayamayız. Ama en azından psikolojik özgüven rahatlamasıyla inşallah tekrar çıkışa geçen bir Rizespor oluruz ve camiamıza izlettiririz. Fark etmez, tamam. Ya top toplayıcı çocuk, onu görmedim, öyle bir şey olmuş herhalde. Yani inşallah biz topu vermekte gecikmemişizdir. İnşallah top toplayıcılara öndeyiz, topu rakibe yavaş verin dememişizdir inşallah. Çünkü bir önceki deplasmanda küçücük çocukları kendi zihniyetiyle zehirleyen top toplayıcı çocuklardan bahsediyorum. Topları atmaması için o küçük, çok değerli çocuklarımızı negatif organize eden, kendi kötü zihniyetlerini yeni neslimize de aşılamaya çalışan bir ortam gördüm bir önceki deplasmanda.
Eğer bizim top toplayıcı çocuğumuz topu geç verdi ise ben bunun takipçisi olacağım. Böyle şeylere bizim ihtiyacımız yok. Artık bu çağın futbolunda bunlara tenezzül etmemek gerekir. Ama he, sonuçta o bir çocuktur. Böyle bir şey yaptıysa da tabii ki daha e, hoşgörülü davranmak lazım. Ama zaten yeterince etikten uzak bir futbol kültürümüz var. Bari burada biz çocuklarımızı koruyalım. Maç seyreden çocuklarımızı, top toplayan çocuklarımızı. Tekrar söylüyorum. Kendi ucuz düşüncelerimizle o çocukları zehirlemeyelim. Yere gelmişken onu da söyleyeyim çünkü e, dönem dönem statlarda bunu yaşıyoruz. Öndeysek topu verme, gerideysek hızlı ver. Bunlar çok ayıp şeyler. Bunlar çok basit, çok ucuz şeyler. Hele çocuklar üzerinden yapılması daha da düşündürücü.